Kanal İstanbul projesi gerçekten vizyon bir proje. Türkiye'yi dünyada lider ülke yapacak, İstanbul'umuzun marka değerine marka katacak bir projedir. iki bin yirmi bir yılı içerisinde projemizin ihalesini yapacağız ve kararlı bir şekilde de inşallah Kanal İstanbul projesini İstanbul'umuza, Türkiye'mize kazandıracağız. yüzde elli ikisi yeşil alan olan, yine depremle ilgili rezerv alanımızın oluşturulduğu çok önemli bir alanı inşallah inşa edeceğiz. Muhalefet su kaynaklarının giderildiğini söyledi. Buna ilişkin bilimsel raporlarla su kaynaklarının giderilmediğini ispat ettik. Depremsellikle ilgili İstanbul'a zarar verir dediler. Yine bunu raporlarımızla zarar vermediğini ispat ettik. Yoğunluk getirir dediler. Yine yapmış olduğumuz planlarda herhangi bir yoğunluk getirilmediğini gösterdik. İstanbul'umuzun geleceğini bu kadar ilgilendiren projeye sadece karşı çıkmak adına bir duruş var. Bu tabii C H P zihniyetidir. Kör bir bakıştır. Ülkemize değer katacak projeleri üretmeye Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde on dokuz yıldır ne yapıyorsak bundan sonra da aynı anlayışla hayırda yarışmaya devam edeceğiz. Bırakın onlar şerde yarışmaya devam etsinler. Sayın Cumhurbaşkanımız bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi aldığında yine biz çöp, çamur ve çukurla mücadele ettik. Geldiğimiz süreçte İstanbul'umuzu yeşil alanlarıyla, yürüyüş yollarıyla, parklarıyla, bahçeleriyle yaşanabilir bir şehir haline getirdik. Ama bugün görüyoruz ve çok da üzülüyoruz ki artık İstanbul'da yeniden çöp dağları oluşmaya başladı. Belediyelerimiz bu noktada acziyet içindeyse ben arkadaşlarıma talimat verdim. Çöplerin toplanmasına da destek verebiliriz bakanlık olarak.